Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Müşterilerimizin sık karşılaştığı durumları videolarda, bu interaktif bir video serisi. Videonun sonunda kartlar çıkıyor. O kartlarda istediğiniz konuya daki karta basıp bir sonraki videodan bilgi alacak şekilde hazırladım. Küçük küçük videolar bunlar. Şimdi mülkün hukuki kontrolü aşamasında <coughs> bazen alınacak mülkün üzerinde şerhler, icralar, krediler olabiliyor. Bu bizi nasıl etkiliyor? Bu bizi eğer normal bir satın alan kişi, normal bir yatırımcı oturum iznine ihtiyacı olmayan biri yapsaydık hiçbir problem olmuyor. Örnek veriyorum, 100 bin euroluk bir mülk var. Bunun 70 bin euro bir borcu var. Avukatlar bunu hukuki kontrolde görüyorlar ve satışa giriyoruz. Satışta 100 bin euroluk değeri 70 borç ve 30 satıcının alacağı para olarak iki tane çek çıkartıyoruz. O iki çekin 70'ini noter gidiyor devlete veriyor. 30'unu da satıcı veriyor. Şimdi buraya kadar her şey tamam. Oturum izni ile ilgili kanun şunu söylüyor. Mülkle alakalı yapılan alışverişte, yapılan alımda mülkün ben borçsuz, harçsız, temiz olmasını isterim diyor. Bu borç, o 70 bin euroluk borç ödendikten sonra bunun evrak bazında tevsik edilmesi lazım. Bu nasıl oluyor? Borcu noter bankaya veriyor. Bankada gidiyor. Buradaki devlete diyor ki ben bununla alakalı alacağımı aldım. Şimdi orada formaliteden bir mahkeme yapılıyor. O mahkeme ile ilgili zaman var. Genelde 2 ay, 3 ay sonra ya randevu verebiliyorlar. Dolayısıyla onun kararının da çıkması, burada hakimler de biraz rahat davranıyor. Bazen 3-4 ayı bulabiliyor. Şu anda bu dönem 250'den 500'e geçmek söz konusu olduğu için ve senenin sonuna kadar, yani senenin sonuna kadar oturum izni işlemini bitirmiş olmamız lazım başvuruyu yapabilmek için. Tarihleri tekrar söylüyorum. Temmuz'un sonu 250 bin euroluk alt limit sınırı var. O 250 bin euroluk alt limit sınırı ile alakalı ön ödemeyi yaptıysanız, yani bunu resmi olarak da kanıtlıyorsanız, ondan sonra devlet diyor ki ben seni senenin sonuna kadar bekleyeceğim. Durum bu. Biraz karışık.
Ama mülklerin kredi borcu veya herhangi bir borcu olduğu zaman durum böyle oluyor. Devlete olan borçlar bunun bu şekilde ilerlemiyor. Devlete olan borcunu SSK'ya veya Bağkur'a veya başka tarz borçlar mahkeme kararı gerektirmiyor. Ama bankadan kredi ise borç zamanında ödeniyorsa da ödenmiyorsa fark etmez. O borç ödendikten sonra bir mahkeme kararıyla bu borcun sıfırlandığını görmek istiyor oturum izni veren kanuni merci. O yüzden bu konuyla alakalı seçeceğiniz evlerin üzerinde bir banka borcu varsa bununla alakalı olarak satın almada herhangi bir problem yaşamıyorsunuz ama oturum izni almada karşınıza problem olarak çıkabilecek bir şey bu. O konuda dikkat etmeniz gerekiyor. Kartlar birazdan çıkacak. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.